fazla çizgiye indi.
Biz başka maç seyrettik o zaman seninle ya.
Çıkartamadı. Hayır abi bak sen ama ikinci yarı ikinci yarı başka bir oyun var.
Yapma etme ya. Bak ben burada Galatasaray maçında söyleyeceğim bir tek olay var. Biraz sonra konuşacağım onu. Çok ciddi bir olay. Ee, Nelson'un devamlı yere yatması.
Abi sen onu başka bir
Dur.
Hayatımda iki şeye uyuz oluyorum.
gözle bakıyorsun, ben başka bir gözle
Sen
Biri,
bakıyorum.
bugün bugün yere
biri çikolata.
Ben diyorum ki Galatasaray ikinci
yatanlara takmış durumda Alen.
Bak, biri çikolata reklamlarında oyuncuların çikolatayı ısırırken gözlerinin kapaması abi.
yarı Beşiktaş'a top oynatmadı.
Tamam, ben çocukluğumdan beri çikolata yiyorum. Ben böyle bir şey görmedim.
Abi ona bahane bulmayacaksın.
Tamam mı? Bir de Nelson'un yere yatması abi.
Ona bahane bulmayacaksın.
Alen sen bugün
Dayanamıyorum ya.
Bence
yatan futbolculara karşı
Dayanamıyorum ya.
abi bak Alen abi.
bir şeyin var yani.
Neye karşı ya?
Çikolata örneği çok iyi ama.
Çikolata güzeldi ya. <laughs> Nasıl nasıl?
Nelson'un yere, adam her pozisyonu yere yatıyor ya. Ben bu ya Weghorst'a demişler ki Weghorst oyundan attır demişler, tamam mı?
Abi işte bak sen o gözle bakıyorsun. Sen şunu diyeceksin.
Weghorst alıyor bir doksan yedi böyle yapıyor. Oh diyor, yatıyor. Devamlı eli suratında adamın ya. Maç başı.
Abi net sarı kartı görmedi hakem zaten.
Ya bırakın Allah'ını seversen.
Abi net sarı kart.
Ne sarı kartı Erdal?
Bak kurban olayım yapma abi, net sarı kart.
Ya bana ezbere konuşmayın ya.
Weghorst'un, Weghorst'un, Weghorst'un yaptığı pozisyon net sarı karttır.
Ya
Başka bir açıklaması yok bunun.
bak futbolu eğer böyle izlersek sonuca varamayız.
Bu sarı karttır. E abi sen o gözle bakıyorsun.
Böyle olmaz.
Ben sana bak.
Ya adam topu alıyor böyle durmuyor. bir doksan yedi kolunu açacak.
Abi böyle durmuyor ya, vuruyor adam.
Ne yapacak? Vurmuyor.
Abi o pozisyonda.
Aa bak burası geliyor, bak bak burası.
Tam orası geliyor değil mi?
Burası geliyor.
Tamam. Abi o zaman Mustafa Muhammed'se.
Nelson ne yapıyor? Buradan gelen burasını tutuyor.
Abi o zaman şöyle topa çıkan adama gelip de buradan boynunu vuran adama niye kırmızı kart verdiler?
Bunlar Nelson'u seyret. Sen şimdi Nelson'u kaç kez maç seyrediyorsun?
Abi her maç izliyorum ben Nelson'un.
Ha, kaç seyret maç se Nelson her maçta üç kere atıyor mu kendini yere?
Hataları var. Ya at, atar mı atmaz abi, ben onu konuş, ben sana futbol konuşuyorum.
Normalde. Atma. Futbol, işte biz de onu konuşuyoruz.
Eğer senin sana senin konuşmana geleceksek o pozisyon sarı kart diye diyorsun ya.
Futbol oynamıyor Nelson.
O zaman Mustafa Muhammed'e niye kırmızı kart verdin? Niye İrfan Can'a kırmızı kart vermedin?
Ya bırak Mustafa Muhammed'i falan. Ben sana bana verilen Josef Konya'da arka arkaya giderken elli tane kart gördük biz.
Tamam abi şimdi örnek çok var. Örnek çok var. Ben diyorum ki Galatasaray ikinci yarı Beşiktaş'a top oynatmadı.
Ya,
Galatasaray çok doğru bir yapıyla ikinci yarı oynadı.
ya ben de diyorum ki Beşiktaş futbolcular oynamadı, siz oynuyor göz, gözüktünüz.
Bitti. Hayır, Galatasaray oynadı.
Biraz e, Türk futbolunu ayağa kaldıralım. Çok yere yatırdık.
Ne?
<laughs> Alen Erdal.
Hayır abi şimdi Galatasaray hakkını verelim. İkinci yarı adamlar
Futbol nasıl ayağa
Şimdi
oynadı yani. Şimdi ikinci yarı...
kalkacak ya?
şimdi
Koskoca stat Başak Abdul, Abdullah Avcı'ya yere yatsana diye bağırıyor. Şey Şenol Güneş sadece Galatasaraylar daha üçüncü dakikada Şenol Güneş yere yatsana diye bağırıyor. Bitmez.
ya Şenol Hoca'nın yere yatmakla ilgili bir şeyim var yoksa geçmişte?
Bitmez. Var, bak yattı ya Fenerbahçe stadında. Zımba diyor ya Murat.
<laughs> Bir de top geldi.
<laughs>
O, buraya, nereye geldiydi top Alen?
<laughs> Abi orada
İddia ediyorum.
Omzuna geldi.
kart istiyorum dedi.
Top Kadıköy'de gelse sedyedeydi bak.
<laughs>
Bak tartışmam bunu. Tartışmaya kapalı konu.
<laughs>
Bunda kalktı şöyle saçı düzeltti devam etti.
Ya
Ama abi tam da kart isterken
Hayır. Top nereye geldi?
Öbür
biliyor musun?
ya o adamın kafasına adamın kafasına zımbayı yapıyor.
türlü Kadıköy'de gelse çenem çıktı falan kırıldı, burnum kırıldı falan diyebilir. Ah uh.
Var böyle bir şey var. Altı dikiş var.
Zım...
Hala yok yok abi. Nerede göstersin abi?
Ha, Allah'tan korkun ya.
Yarayı göster.
Hayır, sen
Yarayı göster abi.
Allah'tan
şey...
Yara, yara. Bir daha söylüyorum o pozisyona.
korkun ya.
Sen bir daha git bir göründe sor.
Allah'tan korkun ya.
Yara yok kafasında. Git böyle bak aç hocam şu.
Tam gidip özellikle Nevzat Demir'e soracağım.
Burası açık zaten. Git sor vallahi sor.
Vallahi
Yara,
Ya bir şey diyeceğim.
soracağım.
yara yok burada.
Şen, Şenol Hoca tam böyle yapıyordu sarı kartı.
Pensizi var sadece. Tam böyle yaparken top gelmiş. Sonra gösterdi onu.
<laughs> Sonradan. O nereye?
Sonra
Kart, kart istiyor.
Suratına yani yandan geldi.
Refleks olarak öyle mi olur?
ya biraz makara makara bir yana Şenol Güneş e, Beşiktaş
Tam kafayı çevirirken buradan vurdu.
Güneş de batar abi.
kulübünde kulübünde mesela gazetelerin yaptığım, şimdi bak futbol niye ilerlemiyor biliyor musun? Şimdi